Etrafında uzun zamandır tanıdığı imanlılar ama bir türlü hayatları değişmemiş o kişiler var mı? Bu nasıl olabilir? Veya seni hayatında bir türlü kopamadığın bir bağlılık var mı? Eğer öyleyse fazla bilgi istersen bu konu senin için.
Merhaba, kaynaklarımızın masaya yatırdığımız bu derinlemesine sohbete hoş geldiniz. Bugün önümüzde sanırım hepimizin hayatının bir döneminde kendine sorduğu o büyük ve can sıkıcı soru var. Neden değişemiyorum? Yani gerçekten değişmek istediğimizde, hatta bu son dediğimizde bile nasıl oluyor da kendimizi yine aynı hataları yaparken buluyoruz? Özellikle manevi bir yolculuktaysanız bu durum daha da kafa karıştırıcı olabiliyor. Bir yanda inanç var, diğer yanda bir türlü değişmeyen davranışlar.
Ve bu soruya verilen cevaplar genelde pek tatmin edici olmuyor, değil mi? Elimizdeki kaynak, Pastör Sali Ahmed'in bu konuya getirdiği teolojik bir bakış açısını içeren bir ses kaydı. Ama dinlerken göreceksiniz bu sadece teolojik bir analiz değil, aynı zamanda çok derin bir insani psikoloji analizi. Bizim buradaki görevimiz de onun günah ve kalıcı değişim arasındaki bu karmaşık ilişkiyi nasıl çözdüğünü adım adım anlamaya çalışmak.
Anladığım kadarıyla Pastör Ahmet'in tezi oldukça radikal bir hipotez sunuyor. Belki de mesele sandığımız gibi bir irade gücü savaşı değildir diyor. Bu gerçekten iddialı bir başlangıç. Çünkü bize hep söylenen tam da bu. Daha çok çabalamalısın ya da iraden zayıf.
Kesinlikle.
Pastör Ahmet ise anladığım kadarıyla davranışlarımızın yüzeyinin altına inmemiz gerektiğini söylüyor. Eylemlerimizi aslında neyin yönlendirdiğini, hangi görünmez ihtiyaçların bizi o yöne ittiğini anlamamız gerektiğini.
Tam olarak öyle. Bu kendimize karşı yürüttüğümüz o bitmek bilmeyen savaşı bir kenara bırakıp bir teşhis sürecine girmemizi öneren bir yaklaşım.
O halde başlayalım. Bu çelişkiyi sanırım hepimiz bir noktada yaşamışızdır. Bu sefer farklı olacak deriz ama kendimiz yine aynı yerde buluruz. Kaynağımız tam da bu gözlemle başlıyor, değil mi?
Evet, argümanın başlangıç noktası bu can alıcı gözlem. İman etmiş, tövbe ettiğini söyleyen insanların hayatında neden o beklenen köklü, kalıcı değişiklikler bir türlü olmuyor?
İşte bu soruyu çözmek için de önce tövbe kavramını netleştirmek gerekiyor sanırım.
Aynen öyle. Çünkü kelimeyi sıkça kullanıyoruz ama belki de anlamını tam kavramıyoruz. Kaynağa göre tövbe sadece bir hatadan dolayı üzülmek ya da bir daha yapmayacağım demekten çok daha fazlası.
Daha radikal bir eylem yani.
Çok daha radikal. Kelimenin kökeni ve teolojik anlamı şu. Şimdiye kadar yürüdüğün yoldan 180 derece tam bir U dönüşü yapıp Tanrı'nın gösterdiği yöne doğru yürümeye başlamak.
Güya giden otoyoldan çıkıp tam aksi istikamete girmek gibi.
Harika bir benzetme. Tam olarak bu.
Tanım çok net ama işte bu netlik çelişkiyi daha da keskinleştiriyor. Eğer bu kadar kesin bir yön değişikliği söz konusuysa insanlar nasıl oluyor da kendilerini tekrar o eski otoyolda buluyorlar?
İşte kaynak da bu soruya getirilen alışıldık açıklamaları sıralıyor. Şeytanın oyunları, dünyanın cazibesi, insanın doğasındaki zayıflık, bunlar tanıdık cevaplar.
Hatta bazen daha da ileri gidilip belki de bu insanlar aslında hiç samimi iman etmediler deniyor.
Evet, bu yargılayıcı bakış açısı da var. Kaynak bunların hepsinin birer faktör olabileceğini kabul ediyor. Fakat asıl argümanı şu: bunlar hastalığın kendisi değil, semptomları olabilir.
Yani sürekli aynı duvara toslamamızın asıl nedeni bizim gözden kaçırdığımız daha derinde yatan başka bir şey mi?
Aynen öyle. Belki de kapıyı yanlış yerde arıyoruz diyor.
İşte bu derin sebebi ararken kaynak kutsal kitaptan çok çarpıcı ve ilk duyulduğunda insanı neredeyse imkansız gelen bir ifadeyi önümüze koyuyor. Günaha karşı ölü olun.
Evet.
Açıkçası bunu ilk duyduğumda bu nasıl mümkün olabilir diye düşündüm. İnsan yaşayan bir varlıkken bir şeye karşı nasıl ölü olabilir?
Bu ifadenin yarattığı kafa karışıklığının kaynakta farkında ve bunu açıklamak için çok güçlü bir analoji kullanıyor. Şöyle bir sahne hayal edin. Ölmüş bir insanın yanına en sevdiği yemeği koysanız, en güzel müziği çalsanız ne olur?
Hiçbir şey tepki vermez.
Neden?
Çünkü artık o eylemlere yönelik içinde bir istek, bir arzı kalmamıştır. O eylemler onun için bütün anlamını yitirmiştir. İşte bu analoji üzerinden günaha karşı ölü olmak ifadesi aslında günaha yol açan isteklerin ölmesi gerektiği fikrini ortaya atıyor.
Yani sorun sadece eylemi durdurmak değil, o eyleme yönelik içsel çekimin kendisini ortadan kaldırmak. Tam olarak bu.
Bir dakika, burada bir çelişki görüyorum sanki. Eğer arzu duymak, bir şeyler istemek, Tanrı'dan gelen doğal bir şeyse, nasıl olur da aynı zamanda günahın kaynağı olabilir? Aile kurma arzusu, sevilme arzusu, bunlar insan olmamızın bir parçası. Bu isteklerin ölmesi fikri kendi doğamızla savaşmak anlamına gelmiyor mu?
Harika bir soru. Çünkü analizin en kritik ve aydınlatıcı noktası tam da burası. Pastör Ahmet'in tezi şu, sorun arzunun ya da ihtiyacın kendisinde değil.
Değil mi?
Sorun bu tamamen meşru ve hatta Tanrı vergisi olan ihtiyacın yanlış yerden, yani gayrimeşru bir yolla karşılanmaya çalışılmasında.
Kaynak günahı tam olarak böyle tanımlıyor. Meşru bir ihtiyacın gayrimeşru bir yolla doyurulma çabası.
Bir dakika, bir dakika. Bu her şeyi değiştiriyor.
Değil mi?
Yani kaynak bize sen kötü bir insansın ve kötü şeyler arzuluyorsun demiyor.
Demiyor.
Senin içinde tamamen meşru bir boşluk, bir ihtiyaç var ve sen onu yanlış şeyle doldurmaya çalışıyorsun mu diyor.
Kesinlikle. Mücadeleyi bir ahlaki yargılamadan çıkarıp bir teşhis alanına taşıyor.
Bu, insanın kendine olan bakışını temelden sarsan bir fikir. Kendine sürekli kızan, kendini suçlayan biri için bu çok daha şefkatli bir yaklaşım.
Aynen öyle. Artık günahla mücadele bir irade savaşı olmaktan çıkıp bu davranışımın arkasındaki gerçek ihtiyaç ne sorusunu sorma sürecine dönüşüyor. Her günah bir nevi giderilmemiş bir ihtiyacın alarm zili haline geliyor. Rastgele bir kötülük eylemi olmaktan çıkıp daha derin bir sorunun görünen yüzü, yani bir semptom oluyor.
Bu fikri dinleyicimiz için biraz daha somut hale getirelim mi? Kaynaktaki örnekler bu konuda çok aydınlatıcıydı.
Tabii ki.
Mesela hırsızlık ele alınıyor. Yüzeyde bu başkasına ait olanı almaktır ama bu yeni çerçeveden bakınca kökeninde ne yatıyor?
Kökeninde derin bir eksiklik hissi yatıyor. Kişinin hayatında bir şeylerin eksik olduğu, tamamlanmadığı duygusu. Hırsızlık da bu içsel bende yok, eksiğim hissini dışarıdan bir nesne alarak somut bir şekilde doldurma çabası olarak yorumlanıyor.
Peki ya gurur veya sürekli gösteriş yapma hali? Bu davranışların arkasındaki meşru ihtiyaç ne olabilir?
Genellikle tam tersi. Bu davranışlar kişinin aslında kendini içten içe küçük, değersiz ve yetersiz görmesinden kaynaklanıyor.
Yani içerideki boşluğu doldurma çabası.
Evet, dışarıya daha büyük, daha başarılı görünme ihtiyacı, içerideki o küçüklük hissini bastırma çabasıdır. Yani değerli olma ihtiyacının çarpık bir karşılanma biçimi.
Sanırım yanlış ilişkiler örneği pek çok dinleyicimiz için en tanıdık olanı olacak. Çünkü bağ kurma ihtiyacı o kadar temel ki.
O kadar temel ki, evet.
Yanlış olduğunu bile bile bir ilişkiye tutunabiliyoruz. Kaynak bu dinamiği nasıl açıklıyor?
Kaynak insanın yalnız kalmak için değil, ilişki ve bağ kurmak için yaratıldığını vurguluyor. Bu en temel insani ihtiyaçlarımızdan biri. Dolayısıyla bir kişinin bu ait olma ihtiyacını kendisine zarar veren yanlış bir insanla karşılamaya çalışması, aslında o temel ve meşru ihtiyacı doyurmak için gösterdiği umutsuz bir çabanın yansımasıdır.
Anlıyorum ama bu biraz tehlikeli bir fikir değil mi? Yani birisi çıkıp ben bu hatayı yapıyorum çünkü aslında bağ kurma ihtiyacımı gideriyorum diyerek davranışını meşrulaştıramaz mı?
Çok önemli bir nokta. Kaynak bu ayrımı net bir şekilde yapıyor. Bu analiz, günahı meşrulaştırmak için değil, onun kökenini doğru bir şekilde teşhis etmek için yapılıyor.
Anladım. Doktorun teşhis koyması gibi.
Aynen. Bir doktorun hastasına akciğer kanserisin çünkü yıllarca sigara içtin demesi, sigara içmeyi meşrulaştırmak değildir, doğru tedaviyi bulmak için nedenini açıklamaktır. Benzer şekilde günahın arkasındaki ihtiyacı anlamak, o davranışı onaylamak değil, kalıcı bir çözüm için doğru noktaya odaklanmaktır.
Hatta kaynak bunu günah işleme ihtiyacı olarak adlandırıyor. Bu çok provokatif bir ifade.
Evet, yani ortada doldurulması gereken bir boşluk var ve günah o boşluğu doldurmak için başvurulan yanlış bir yöntem haline geliyor.
O zaman tablo netleşiyor. Eğer günah bir ihtiyacı doldurma çabasıysa sadece o günahı yapmayı bırakmaya çalışmak bu yüzden işe yaramıyor. Bu şey gibi, baş ağrısı için sürekli aspirin almak gibi. Aspirin o anlık ağrıyı keser ama ağrıya sebep olan tümörü iyileştirmez.
Harika bir benzetme, tam da bu. Davranışı durdurmaya odaklanmak o anlık günahı engeller belki ama günaha olan o içsel ihtiyacı, o altta yatan boşluğu asla ortadan kaldırmaz.
Ve o boşluk orada durduğu sürece er ya da geç başka bir semptomla kendini gösterecektir.
İşte bu teşhisi koyduktan sonra kaynağın sunduğu çözüm devreye giriyor. İnsanın önünde iki temel seçenek olduğu belirtiliyor.
Ya bu ihtiyacı günah aracılığıyla, yani gayrimeşru ve geçici yollarla doldurmaya devam edecek ki bu bir kısır döngüdür, ya da o boşluğu Tanrı'nın doldurmasına izin verecek.
Evet. Aynen öyle. İkinci seçenek bu.
Yani soru, bu davranışı durdurmak için irademi nasıl güçlendirebilirim olmaktan çıkıyor. Onun yerine içimdeki bu boşluğu ne ile dolduracağım sorusuna dönüşüyor. Bu mücadele alanını tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle. Ve kaynakta kalıcı ve gerçek değişimin ancak bu ikinci yolla, yani boşluğu doğru kaynakla doldurmakla mümkün olduğu defalarca vurgulanıyor. Argümana göre Tanrı o temel ihtiyacı, sevgi, değer, ait olma her neyse o karşıladığında o ihtiyacı günahla doldurma gerekliliği de kendiliğinden ortadan kalkıyor.
Gücünü kaybediyor yani.
Gücünü kaybediyor, çekiciliğini yitiriyor. İşte o zaman o bir türlü gerçekleşmeyen köklü değişim hayatta doğal bir sonuç olarak görünür hale gelmeye başlıyor. Çünkü artık günaha ihtiyaç kalmıyor.
Kaynaktaki kilit cümlelerden biri tam olarak bunu özetliyor. Rab o yeri doldurduktan sonra bizim hayatımıza tamamen yenilik gelecek ve tamamen o zaman değişiklik olacak.
Evet.
Bu pasif bir bekleyiş değil anladığım kadarıyla, aktif bir davet. Kişinin kendi çabasıyla o boşluğu bastırması yerine o boşluğu Tanrı'ya açması gereken bir süreç.
Evet, bu mücadeleyi bir güç savaşından bir ilişki dinamiğine dönüştürüyor.
Günaha karşı ne kadar güçlüyüm sorusu önemini yitiriyor. Onun yerine Tanrı'yla ilişkim bu boşluğu dolduracak kadar derin mi sorusu ön plana çıkıyor.
Değişim bir irade zaferinden çok bir teslimiyetin meyvesi haline geliyor.
Tam olarak öyle. İlahi bir kaynakla dolmanın doğal bir meyvesi.
Bu analizi dinledikten sonra insanın dönüp kendi hayatındaki günah dediği şeylere bir semptom gözüyle bakası geliyor.
Kesinlikle.
Neden sürekli bu hatayı yapıyorum diye kendine kızmak yerine bu davranış bana hangi karşılanmamış ihtiyacımı anlatmaya çalışıyor diye sormak. Bu çok daha yapıcı.
Kısaca özetlersek, Pastör Ahmet'in bu analizi bize şunu söylüyor. Tekrar eden günahlarla mücadele sandığımız gibi bir irade savaşı değil. Bu çok daha derindeki yanlış teşhis edilmiş ve karşılanmamış meşru insani ihtiyaçlarla ilgili bir mesele.
Ve değişimin gerçek yolu kötü bir davranışı zorla durdurmaya çalışmaktan değil,
O davranışın karşılamaya çalıştığı ihtiyacı doğru kaynakla, yani Tanrı'yla doyurmaktan geçiyor.
analizin son cümlesi de sanırım tüm bu teolojik argümanı tek ve çok güçlü bir sonuca bağlıyor. Her bir günahın karşılığı sadece Mesih'tir. Bu ne anlama geliyor?
Bu ifadeyle günahın bir semptom olarak işaret ettiği her bir insani ihtiyacın, her bir eksikliğin ve boşluğun nihai olarak ilahi bir ilişkide, yani Mesih'te karşılanabileceği fikri ortaya konuluyor.
İster güvenlik ihtiyacı olsun, ister sevgi, ister değerlilik.
Her ne olursa olsun, tezin zirve noktası bu. İnsanın en derin boşluklarının nihai çözümü budur.
Bu gerçekten de hem mücadelelerimize bakış açımızı hem de çözüm arayışımızı kökten değiştirebilecek bir perspektif.
Evet ve bu durum inancınız ne olursa olsun hepimiz için üzerine düşünülecek önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bu bakış açısı sizi kendi tekrar eden alışkanlıklarınıza, bırakmak isteyip de bir türlü bırakamadığınız o davranışlarınıza tamamen farklı bir gözle bakmaya davet ediyor.
Yani eğer kendinize sürekli bu davranışı nasıl durdurabilirim diye sorup başarısız oluyorsanız belki de soruyu değiştirme zamanı gelmiştir.
Belki de kendinize sormanız gereken daha şefkatli ve daha etkili soru şudur. Bu davranış aslında hangi temel ihtiyacımı, hangi derin arayışımı karşılamaya çalışıyor? Ve ben bu meşru ihtiyacı karşılamanın daha sağlıklı, daha kalıcı ve daha doğru bir yolunu bulabilir miyim? Üzerine düşünmeye değer.